Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Zahmetin Sonsuzluğu'nun yeni bölümü olan Öfke'nin birinci haftasını oynayacağız. Daha doğrusu oynadım bunları. Ee, biraz önce bitirdim. Kusura bakmayın, vakit bulamadım bunları oynamaya. Çok yoğundum gerçekten son iki gündür. Ee, buraya girişimi yaptım. Bütün e, görevleri yaptım ve hepsini one shot attım. Kimi kullandığımı göstereceğim. Evet. Şimdi bir görevlere bakalım. Diyor ki e, psişik kalkan olarak etiketlenmiş bir şampiyonla yen. E, saf has- saldırgan saf hasar dövüş tarzı olarak etiketlenmiş biriyle yen ve kadın şampiyonla tamamla demiş. Hepsini yaptım arkadaşlar. Hatta e, şimdi istemeyeyim ama. E, ilk önce hem kadın hem de saf hasar dövüş tarzı olarak etiketlenmiş bir şampiyonla tamamlamayı deneyeceğiz. E, daha doğrusu ilk onu göstereceğim. E, Elsa Bloodstone kullandım arkadaşlar. beş yıldızlı Elsa ile tekledim. Şöyle takım düzenleden gelelim şimdi. Burada filtrede e, en aşağı inelim. Etiket eklede şurada saldırı saf hasar var. Ona basıyorsunuz. Kadın şampiyon kullanırsanız iki görevi birden yapabilirsiniz. Eğer e, tek tek yapmak istiyorsanız e, saf hasarda işte null kullanabilirsiniz mesela. Kingpin belki olur. Burada gördüğünüz her türlü şampiyonu kullanabilirsiniz. Bir görev yapmak için en azından. Angel'a bile kullanabilirsiniz. Ondan sonra Herkül. Kesinlikle Herkül kullanabilirsiniz. Benim altı yıldızlı Herkül'üm şu anda ittifak macerasında. Herkül'le rahat güzel geçebilir. Ee, ondan sonra Guillotine iki bin doksan dokuz kesinlikle kullanabilirsiniz. Hitmonkey, Shang-Chi, Kaptan Marvel pek uygun mu bilmiyorum. Ee, Elsa Bloodstone ama en uygun gördüğüm seçeneklerden biriydi benim. Kesinlikle. Onu kullandım. Ee, karolarından bahsedeceğim bir de şimdi. Karolarından bahsedince de dublajsız bir şekilde dövüşümü göstereceğim sizlere. Çünkü dublaj yapmadan o e, yaptım dövüşlerimi yani bu kez. Şöyle göstereyim. Herkül'ün karosunda sıfırdan kahraman var. Her on beş saniye arayla muhafız beş saniye boyunca bir adet yok edilemez takviyesi ve bir adet engellenemez takviyesi kazanır. Muhafıza yakın olmadıkça süresiz olarak duraklatılıyor. Herkül bunları aktifleştirdiğinde onun dibinde olmalısınız arkadaşlar. Bu öz, e, yani sürenin geçmesi için. Yoksa üstünden kaldırmıyor engellenemez ve yok, yok edilemez. Engellenemez çok sorun değil ama yok edilemez çok iğrenç gerçekten. Bir de mistik koruması var. Zaten e, mistik şampiyon pek kullanacağımızı sanmıyorum. Görevleri yapacaksınız Paragon e, görevlerini, görevini özellikle. Paragon görevi hangisi bir emin değilim ama belki kadın şampiyondur, belki diğeridir, emin değilim hangisini Paragonlar yapıyor. Evet, salla ve pişir. Her on saniye arayla yetenek isabetimizi yüzde yirmi azaltan bir adet sonu belirsiz pasif sarsıntı uygulanıyor. Maksimum beş adet demiş. Saldırgan muhafızı yere serdiği defasında da tüm saldırılar kaldırılıyor. Size tavsiyem L birin, L birini attırdıktan sonra Herkül'ün ağır saldırıyla karşılık verin mutlaka veya L ikisini. Bu sayede üstünüzdeki yetenek isabeti azaltmalarını kaldırıyorsunuz. Kaba kuvvet, e, eğer altı yıldız R üç birini kullanıyorsanız o kadar takmanıza gerek yok ama çok fazla maruz kalmayın kaba kuvveti, öldürür eninde sonunda sonuçta sizi. Sonra tekrar doldurma karosu var. E, muhafız blok uygularken her saniye yüzde on beş güç üretiyor. Biz ise her saniye yüzde on güç üretiyoruz. Her iki şampiyon çarpışma güç oranı da yüzde yüz azaltılıyor bu arada.
Ee, irade gücü var. Yetenek isabetini azaltamıyoruz Herkül'ün. Ve önsezi var. Önseziden ötürü zaten Elsa Bloodstone uygundur dedim. Onun kaçışıyla çünkü ona vuruyoruz ve alıkoyma sayıyor. Bu sayede üstümüze hiddeti alıyoruz. Ee, ayrıca Elsa ile iki görev birden yapıyoruz, onu söylemiştim. Ee, taktik bu. Herkül'e yani olabildiğince yakın olmaya çalışın. Olabildiğince ağır saldırıyla karşılık verip üstünüzdeki e, şeyleri kaldırın. Sarsıntıları kaldırın. L birini attırın genellikle. Çünkü Herkül blokta bekleyince çok fazla güç basıyor. L üçünü getirebilirsiniz onun. Herkül'ü çok fazla bloğunda bekletmemeye çalışın. L biri dolar dolmaz attırın. Yoksa L üçünü yersiniz Herkül'ün. Ee, o şekilde dövüşte kullandığım taktikleri iyi izleyin. Şimdi dövüşü gösterebiliriz.
Evet, bu iki görev bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz şekil. Burada şimdi kadın şampiyona tamamla görevini ve saf hasar e, dövüş tarzı olarak etiketlenmiş görevi alıyorum. Gördüğünüz gibi iki görevi birden saydı tamamladığım zaman. Elsa ile biraz da şanslı olmanız lazım. Herkül çok pasif oynayabilir bazı durumlarda arkadaşlar. Pasif oynarsa böyle kaba kuvvet sizi korkutmasın. Eğer canınız fazlaysa bırakın canınızı aldığı kadar alsın. Nasıl Herkül'ün kızdırılmışıyla canınızı biraz arttırırsınız irade gücünüz açıksa. Ee, ama biraz da şansınız yaver gitmeli tabii ki. Onun dışında çok sinir bozucu bir dövüş gerçekten. Ama aşırı zor değil bence. Yani Blade'in e, boyutsal varlık görevi çok daha zordu benim fikrime sorarsanız. Evet, bu videomun sonuna geldik. Birazdan pisçik kalkan görevi de gelecek. Eğer geldiyse zaten videonun sonuna koymuşumdur. Şu anda çıkmıştır karşınıza video olarak. Onu da izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.